Kaynağımız tarihe tanıklık edenler Arı İnan, Afet İnan'ın kızı. Yani Atatürk'ün bir anlamda manevi torunu, yayıncısı da İş Bankası. Sayfa 87'den naklediyorum. Birkaç sene sonra Atatürk'ün ölümüne yakın yıllarda. Yanına gelen samimi arkadaşlarına Atatürk dert yanıyor. Şu Makbule diyor, kulağıma geliyor, işitiyorum sağda solda her yerde. Abim yakın arkadaşlarıyla beraber Çankaya Köşkü'nde sabaha kadar sefahat yapıyor diye sürekli diyor benim arkamdan beni çekiştiriyor. Ama artık yani aciz bırakmış, illallah dedirtmiş Atatürk'e. Yanına gelen arkadaşlarına bu durumu anlatıp şikayet edip içini boşaltmanın ötesinde de bir şey yapamıyor. Hani Türkçedeki tabiriyle çünkü atsan atılmaz, satsan satılmaz, et tırnak. Diğer taraftan da hayatta olan tek yakını kız kardeşi dövemiyor, sövemiyor, mahkemeye veremiyor, cezalandıramıyor. Herhangi bir şekilde ağzını da kapatamıyor. Yani arkadaşlar Atatürk'ü bile aciz bıraktı. Aciz bırakma argümanı ilginç. Detaylarına giremeyiz tabii 5816 nedeniyle. Ama şu söylediğine bakın yani. Abim Çankaya Köşkü'nde sabahlara kadar sefahat yapıyor. Alem yapıyor. Şimdi bu öyle ağır bir itham ki içine aklınıza gelecek olan her şeyi koyun. Ahlaki nitelikli.